La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Sanırım kesif zehir bırakmıştır yılan. Kurtulacak ama inşallah.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Destur var mıdır?
Buyur, buyur derviş Çağrı.
Selamünaleyküm Kasım ağam.
Ve aleykümselam.
Tabip Mikel'den getirmişim ilaçları. Varıp şeyhime teslim edeyim mi?
Şeyhimiz hanededir. Biz kendimiz teslim ederiz. Ver hele.
Geçen cumaydı.
Yok Pirdaş, daha evvel. Ay oldu neredeyse.
Pirdaşlar bulan biziz. Hele bir sorun. Boluzade Efendi doğru der. 2 cuma geçti üzerinden.
Bir kez olsun gözünü açmamıştır daha.
Tabip Mikel öldü sandı ilkin görende. Şimdi tenine renk gelmiştir çok şükür.
Muhabbetiniz bal şeker olsun pirdaşlar.
Yunus Efendi'nin vaziyetinden sözleşirdik Kasım ağam.
Ne ola ki Yunus Efendi'nin vaziyeti?
Ne vakittir hasta yatağında yatar ağam. Onu konuşur idik.
Boş lakırdının ne sıhhatliye ne de hastaya bir faydası yoktur. Madem fayda etmek istersiniz, kelam ziyanlığı edeceğinize dua ediverin bari.
Selamünaleyküm Valide Sultan.
Ha, aleykümselam Kasım Efendi. İlaçları mı getirmişsin?
Getirmişim Valide Sultan.
İyi etmişsin. Efendi içeridedir. Kızım, Kasım Efendi ilaçları getirmiş. Alıver.
Siz zahmet buyurmayınız. Hem şeyhimi görmem lazımdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel Kasım'ım gel. Getirdin mi ilaçları?
Getirdim şeyhim.
Mikel Efendi nasıldır?
Vaktim yetişmemiştir efendim. Derviş Çağrı'yı göndermişim muayenehanesine. Siz zahmet buyurmayın.
Her namaz vaktinden sonra demişti Mikel emmi.
Döktün mü?
Döktüm efendim.